Falı yapıyoruz. Kaç çocuğum olacak? Cinsiyeti ne olacak?
Bak bu kız ilki.
Kız Nilda.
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 Evet. Şimdi Milan çıkacak. Bak. Düz gidiyor, gördün mü abla? Bu Milan.
Allah Allah.
Milan Efe, evet.
Şimdi bakalım üçüncü var mı?
Şimdi üçüncü enerji, dur.
Üçüncü var mı?
Hadi.
Enerji enerji alkışlamasın.
Aşık.
Üç var mı?
Var kız.
Kız. Kız.
Vallahi kız. Dur bakayım, dört
Aa
Dördüncü var.
de gelecek mi anne?
düz de gidiyor ikiz o.
Daha da neler, ne dördü?
Hem kız hem erkek gitti sanki.
Dur.
Saçmalama, abartma.
Anne kaldır bakayım.
Öyle mi oldu abla?
Yok, o üçüncü kız.
Olmazsa dönmüyor.
Dört.
Olmadığı
Olmazsa dönmüyor, duruyor.
Tamam.
zaman dönmüyor, duruyor.
Dördü doğuramam ben. Yok, durur o. Durması lazım.
Durdu.
Bak bak durdu.
Ay bana da yaptı.
Allah Allah. Allah, en güzeli yer sofrası.
Evet.
Ben yalnız üzerimde işim, insanlar diyecek ki ne alak. Yerde oturacağımızı tahmin ettiğim için yanımda getirmiştim Ceren.
Çok iyi yapmışsın.
Rahat rahat oturayım diye.
Çok iyi yapmışsın.
Ay yer sofrası.
Siz böyle mi gelirsiniz?
Ebru hadi. Ebru sen nasıl atlamazsın önden önden?
Ben böyle bu tarafta geleyim.
Oh, şu an kal geldi ona.
Şeyi düşündüm.
Neyi?
Şu turtayla çayı yan yana düşündüm bir an.
Allah.
Turtayı şurada size servis yapayım da pasta tabaklarım.
Allah'ım. Allah'ım.
Hadi gel aşkım.
Aşkım oradan şey yaparız, tutarız.
Yok be, oradan alırız ya. Tabak mabak boş ver,
Vallahi.
Biz evde de öyle alıyoruz.
evet.
Tabak yok ki bizde.
Aynen gel. Hiç uğraşma. Hiç uğraşma, gel.
Ebru abla şu şeker koyma şeyini versene.
Ay bir şey söyleyeyim, kaşığına bak.
Evet ama sen şuna bak.
Bu ne kız?
Şekeri onunla koyuyorsun.
Bu kadar
Şekeri onunla almak için.
Şaka yapıyorsun.
yenmez ki ama ya.
Ay dur merak ettim. Dur sen birer şeker alacağız mı?
Bir şey söyleyeyim mi? Bayıldım.
Az.
Gerçekten.
Bir tane.
Bayıldım.
Birer
Atayım tarifini.
Pastane halt.
şekerli çok bile.
Pastane halt.
Yemek.com var ya, yemek.com.
Hı hı.
Bütün tariflerime oradan bakıyorum.
Koy koy koy. Kız çok şekerli içme.
Evet.
Ben seninle bir yan yana duralım.
Sen gel bebeğim.
Benim boyum kaç. Yaren estetisyenmiş.
Ya oturdu, nasıl oturdu?
Yaren ay Yaren.
Maşallah kız nasıl doğurdu bunu?
Elinde ne güzel. Ay çok severim biliyor musun? Oh.
Tam yerini buluyor.
Baksana nasıl benziyorlar. Bir gel aşkım. Gel be. Gel be. Gel ne olacak ablam be. Gel, çok güzelsin. Sen de gel kızım.
Elif'ten gösteriyor evet.
Dört kız kardeş.
Ailesiyle ayrıyetten %30.
Anneleri burada. Annelerin güzelliğini de görelim. Kayınvalidemiz de burada. O da çok güzel. Sen de çok güzelsin maşallah. Vallahi siz ikiniz zaten ikiz gibiler. Sen de öyle.
Evet.
Ay Yaren elin ne güzel Yaren. Allah razı olsun.
Bana da yaptı.
Oh.
Sizden de.
Ay estetisyenmiş bak.
Evet.
Ay.
Şöyle yap.
Allah.
Bunu çöpe at. Ben bunu
Seni yerim ben güzel kızım benim.
Hı.
Ah seni yerim ben. Aynı Nilda.
Aynı, aynı, bak aynı.
Aynısı. Yerim seni yerim ben.
Bak nasıl kızardı.
Aynı Nilda.
Aynı, aynı, bak aynı.
Aynısı. Yerim seni ay yerim seni.
Bak nasıl kızardı. Koltuğun arkasında bir şey düşecek şimdi.
Aynı bir şey düştü oraya. Anne babam, babaannem gitti. Ebu bir yapsana.
He?
Nilda yapsana koltuğun arkasına. Dur.
Dilan git. Ay şu koltuğun arkasına düşmüş. Bir şey düştü de. Bir şey düştü. Bir şey de... Bak, gitti mi anne?
Bir şey düştü. Bir şey düşmüştü.
Ay, bir şey düştü.
Bir şey düşmüştü. Ay Nilda çok komikti ya. O gün var ya yerlere yatırdı bizi gülmekten.
Nilda. Ay evet. Ay Yaren ne güzel kız elleri. Sen çok güzel cilt bakımı yapıyorsundur.
Evet.
Cilt bakımı sonrası masajı. Yaren senden bir şey istesem.
Tabii buyurun.
Şu gıdım şiş ya, gıdıma yapsam masaj olur mu? Hii, ne güzel olur.
Tabii onun için biraz krem gerekiyor.
Krem getireyim dur.
Mother Ice'ın var mı?
Mother Ice'ım bitti.
Birazcık.
Boyu da 1.80 he.
Boyum da kocaman, sığmıyorum aşkım diye.
Maşallah. Vallahi Ceren çok abartma.
Olsun hayatım.
Ay seni yerim. Çok abartma abartma. Engin yer zaten o kadar yeter.
Evet, Engin abiye gönderiyorum.
Aynen.
Engin abi afiyet olsun şimdi de.
<laughs> Ay yerim seni. Oh yolluklarımızı da aldık.
Evet.
Yerim seni. Eline koluna.
Hemşireliğe götür.
Hepinizin eline koluna sağlık.
Afiyet olsun.
Vallahi iyi ki tanıdım sizi.
Her şey çok güzeldi. Ayaklarınıza sağlık.
Çok teşekkür ediyorum. Çok memnun oldum. Ay bakar mısınız? Böyle bir içli köfte yok yalnız. Muhteşemdi. Teşekkür ediyoruz.
Sarma.
Ebruş yerim sizi.
Ebru abla.
Ay!
Ebru abla neredesiniz?
Yaren'in boyu. Ebru nerede Ebru tuvalete?
Lavaboya mı girdi?
Bak. Bunlar benim eve gidiyor bunlar.
Sarma. Şey, o ev dışında ama hani biz de hani biz de şey yapacağız ya.
Tamam. Anne Ebru.
Yani ayıp ya, sus.
Ama niye çok güzel yapmış.
Anne. Anne sen cezaevinde şaka mı yapıyorsun?
Evet annem. Hı hı. Bebeğim.
Kime şaka yapıyorsun?
Sana yapıyorum anne. Seni çok özledim Milan.
Ben
Gel annem bir tane öpeyim. Oh benim güzel oğlum. Benim tatlı oğlum. Onu bırak annem. Seni çok seviyorum biliyorsun değil mi?
de seni.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Herkese iyi geceler.
İyi geceler.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni.
Sabah birlikte uyanacağız bebeğim. Tamam mı?
Anne tamam.
Tamam mı? Güzel. Kahvaltı yapacağız güzel. Tamam mı?
Anne.
Günaydın, enerji. Bebek surat uyandı. Kendini bir şey sanan ancak hiçbir şey olmayanlarla mücadeleye hazır. Günaydın aşkım. Gününüz çok güzel geçsin. İyi insanlarla geçsin. Fesatlar, kötüler sizlerden, bizlerden uzak dursun Allah'ım. Amin inşallah. Kahveler yapıldı. Mücadeleye hazırız. Oh çiçek enerji. Evet, dip boyam bayağı gelmiş. Bugün Mete gelecek. Saçlarım boyanacak. Ondan sonra imzam var. Sonra hastaneye bir gideyim diyorum. Kendim için de. Oy, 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 oy annesinin, annesinin. Ay, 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 ay.
En tatlı kuzu benim oğlum. Seni çok seviyorum.
Diye.
Nereye?
Tatile gidiyoruz ya yarın dedim baba.
Tatile.
Evet.
Hayvanat bahçesine gidiyoruz.
Hı hı.
Hı.
O zaman niye tatile gitmiyoruz?
Anneciğim onu bırak aşkım.
Anne, baba o zaman niye tatile gitmiyoruz?
Tatile.
Evet.
Niye gitmiyoruz?
O zaman niye tatile gitmiyoruz? Tatil.
Şimdi kahvaltı yapacaksın, tamam mı? Şundan yiyeceğim.
Neyden?
Şundan.
Ne?
Şu.
Bu.
Aha.
Anne ya.
Su versene.
Bunu mu yiyeceğim anne? Ne yapacağım ya?
Evet, Esra abla döktürüyor şu anda mutfakta. Bakalım neler yapıyor. Eso ne yapıyorsun?
Poğaça yapıyorum İlhan'a.
Miloş'a. Miloş. Annem poğaça yapıyor. Oo Esra abla.
Anne.
Canım.
Ben hamur oynadım.
Evet, küçükken çok severdim.
Ay şimdi.
Şimdi de.
Gel sen
Oo Esra abla döktürüyor vallahi.
Evet, estağfurullah.
Eso yemek ne yapacağız?
Kısır yapacağız.
Ha?
Poğaça yapacağız, kek yapacağız. Bugün öyle idare edin.
<laughs> Tamam Eso. Canın sağ olsun.
Yemek istiyorsanız yapayım.
Yok yok, canın sağ olsun. Ben bir şeyler yaparım. Enerji.
Enerji.
Evet, kendine gel ya.
Pazar günü Perşembe.
Aşkım her gün pazar günü, farkında mısın? Ne yapacağız Engin biz böyle? Sıkıntı. Hadi kalk mutfakta izleyeceğim. Kalk. Kalk ya. Vallahi ne yapacağız biz böyle Engin?
Şaştım kaldım.
Ben de.
Kaldım şaştım.
Hı?
Şaştım kaldım, kaldım şaştım.
Esoş'um.
Anne.
Annemler geliyor, kayınvalidemler. Esra abla bir kısır yapıyor yavrum.
Anne. Anne bir gelir misin?
Dildoş'um.
Cücüğü çıkmış. Cücüğü çok acı yedim.
Ne?
Yavrusu çok acımış. Yedim.
Ne o? Adı ne? Cücük mü? Ne o?
Cücüğü yedim de çok çok acı.
Ne?
Acı acı.
Bir baksana, anlamadım.
Cücüğü çok acı.
Bunlar bozulmuş olabilir mi? Değişik bir renge bürünmüşler.
Yok be şey.
Tarihi nerede Dilda?
Kaç Kasım? Kız zehirlenmeyelim, mantarın zehirlisi de çok kötü. Burada da kek yapılıyor.
Tabii mantara.
Vallahi çok kötü değil daha. Bir tuhaf bunun rengi. Bir şey olmasın bize.
Yok yok bir şey olmaz.
Ne kokuyor Elif?
Elim sarımsak kokuyor.
Bir kokla bakayım nasıl kokuyor.
Öf kokla.
Sarımsak cücüğünü mü yedin?
Evet.
Ne yedin?
Sarımsak cücüğünü.
Küçüğünü.
Cücüğünü.
Bir sarıl bana. Kim geliyor?
Dede.
Başka?
Babaanne.
En çok hangisini seviyorsun?
İkisini.
Ha?
İkisini.
Bence ikisi de çok tatlı zaten.
Ya ben yokum.
Hadi gel gel. Bak ezan okunuyor. Ezan okununca ne diyordun?
Amin.
Ha?
Amin.
Nasıl dua ediyordun sen? Aa, burası çamaşır suyu olmuş galiba Mila. <laughs> Nasıl dua ediyordun sen?
Bak cücük. Cebimde cücük var. Bir sürü cücüğüm var.
Seni yerim.
Bak, bakın arka.
Kahvemi içiyorum.
Bakın.
Oh, Esra abla döktürmüşsün.
Çörek otu da susam yoktu.
Olsun. Ay şu mantarın tarihine takıldım ben ya. Dildoş.
Efendim Dilan abla.
Mantarın tarihi ne sence?
Ya
Dün aldık mı? O birisi gün aldık.
pazartesi almadınız.
Pazartesi aldık. Esra ablanın kısırı da burada oluyor. Şimdi ben de mantar yapacağım. Eti attık, haşlanıyor. Etim haşlansın. Ondan sonra burada da kek var. Annemler geliyor, annemle babam.
Aa, bu ne böyle?
Bir parmak batırıp yiyebilirsin. Biz hep öyle yapardık çocukken. Aynen öyle. <laughs> Paşam. Buradayım bebeğim. Geldiler mi?
Geldiler.
He?
Geldiler.
He. Allah'ım o kadar çok seviyoruz ki babaannemizi ve dedemizi, inanılmaz yani.
Alper abi oyuncak kalmış arabada.
Çok soğuk orası. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk Milan. Ne yapıyorsun oğlum?
Babaanne burada mı kalacaksınız?
Yok, sen bize gelmeyeceksin.
Evet geleceğim.
Sana söz vermiştim ya. Oğlum.
Ya anne biz size gidelim. Ya onlara gidelim.
Tamam annem gideriz.
Anne şimdi gideyim. Anne babaanne.
Tamam şimdi biz bir şeyler yiyeceğiz. Babacığım nasılsın?
Gel.
Niye
Gidecek miyim şimdi?
Evet, evet.
gelmiyorsun hiç beni görmeye?
Konuşacaksınız gidecek.
Ne hastası ya?
Evet, yok.
Geç
Oturacağız biraz.
He? Niye gelmiyorsun? Bak bir sürü şeyler yaptık. Kek var, poğaça var, kısır var. Etli mantar yapıyorum sana. Çak. Bir çak göreyim seni.
Gel bakayım.
Bir nasıl çakıyorsun?
Anne.
Ha, anne ya, babam. Ha.
Gel. Gel bir sarıl bakayım.
Babaannelere mi gideceğiz?
Sarıl bakayım.
Gideriz ha. Can Polat. Buyurun. Thank you.
Şimdi mi
Amcaoğlu içeride gel.
Evet.
Gel canım.
Kolay gelsin.
Hoş geldin abi.
Evet. Ne yapıyorsun babacığım? He? Çok komiksin baba ya. Kapat yeter.
Gidelim.
Ya Dilda.
Esra abla ne yapıyorsun?
Kısır. Biraz fazla elim bol. Soğanları kavuracağım. Salçasız yapacağım Dilda. Gel. Soğanı bol olacak böyle. Mantar, etim, pul biber. Güzelce kavrulacak. Et de burada. Etimiz burada haşlanıyor şu an. Bakalım Esra ablayı göster. Wow, Eso. Döktürüyorsun.
Bugün afiyetle yiyin.
Ellerine sağlık şimdiden abla. Oo, Esra abla valla. Döktürüyorsun. Anne! Anne! Gelsene bir. Böyle yapılır kısır dediğin Esra abla, doğru mu?
Hı hı. Nar eşkisi bırakmadık hala.
Vallahi.
Onu da bırakacağım nar eşkisi.
He? Anne baksana. Nasıl döktürüyorsun?
Aa, kısır.
He. Döktürüyor. Ben size şimdi çok güzel etli mantar yemeği yapacağım anne. Benim yemeklerim nasıl anne? Doğru söyle.
Çok güzel.
Değil mi? El lezzetim. Senden aldım çünkü. Annemden öğrendim bütün yemekleri.
Bir pekmezine baksana şuradan.
Bol soğanlı.
Çok güzel oldu. Çok çok çok. Milan Efe annemlere gitmek için ağlıyor ama biz daha kısır yiyeceğiz artık. Milan! Ne dedin?
Bismillahirrahmanirrahim.
Seni yerim. Evet, soğanlarım bir güzel kavruldu. Bu arada kısırın son hali. Vilda, Esra ablanın poğaçaları. Fırında bir de kekimiz var. Keki de bir kapağı açsak ne olur Eso, kızar mısın?
Yok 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 yok, açma.
Tamam. Evet, mantarları koyuyoruz. Esra abla ne derse o. Et çok pişti. Esra abla o düdüklü çok pişiriyor biliyor musun?
Ben aslında bundan sonra yaka tutayım.
He?
Çok buzluydu, ben zannettim geç pişecek. Buzluydu ya et.
Ben de öyle düşündüm.
Hı hı. Soğan güzel kavrulsun.
Çok güzel kavurdum Esra abla. Bayağı kavurdum.
Biraz ya şeyle mantarlar da biraz olsun.
Şimdi
Çünkü et ufanacak içinde.
geldik en önemli kısmı. Tuzlu bir şey yok, fazla abartmıyorum. Yemeği tuzlu yapan neydi Esra abla?
Eti hemen bırakma.
Kocasını çok sever.
Hı. Hı. Şimdi bırakma.
Yok yok, şimdi değil. Ya Esra abla. Baharatı koyuyoruz. Engin'in en sevdiği yemek. Ve muhteşem bir protein kaynağı. Vilda.
Şu şeyleri kablarla biraz.
Kayınpederim de sever. Evet, biraz kavrulsun. Birer dakika çekiyorsun değil mi aşkım? Eti de ekledim. Baharat cümbüşümle. Salça eklemeyeceğim Esra abla.
Tamam.
Salça yok.
Salçasız mı olacak?
Salçasız yapacağım. Hı hı. Tamam gel.
<laughs> Her gün yazıyormuş baba öyle. Ha Engin?
Ha, her gün yazıyor. Dur bunu da paylaşacağım.
Vallahi bana da yazan çok.
Allah Allah anne. Kocana da yazan çokmuş.
Yakalandık, yakalandık.
Ha? Annem de diyor ki kim o, bayan mı?
Yakalandık ya.
Evet. Diyor ki benim kocam senden daha yakışıklı diyor. Her gün yazıyor mu bunu?
Ha, Allah bağışlasın.
<laughs> Allah. Baba öyle yazıyor.
Doğrudur.
Ha?
Doğrudur, bir şey diyemem, ne diyeyim.
Siz fotokopi gibisiniz aynı. Fotokopi makinesi gibi yemin ediyorum. Alper de aynı bak. Ama baba sana bir şey söyleyeyim mi? Ha, senin sakallar daha beyaz. E, Engin de sana yaklaşmış yani.
Ne olacak kızım? Yaş kemale erince böyle olacak da.
Aynen.
Ama boyasın da. Teknoloji ilerlemiş.
Ben izin vermiyorum baba. Yakışıyor ona bence.
Ama ben boyatırım, bilmiyorum.
Şu anda buna puan verecek olsan kaç puan verirdin?
8.
Şaka mısın? <laughs> Ay ne kadar ayıp bir şey baba. Babacığım ne?
Neden ama? 2 puanı neden kestim?
Neden?
Ben çok acı seviyorum. Acısını az yapmışsın.
Yo, acı iyi.
Hayatım acısını çok yapmadım çünkü babam için falan yapmadım.
Ay güzel. Hayır, ben de acı seviyorum. Acısı iyi, gayet iyi.
Sen puanla babacığım.
Ben de bir fazla vereyim. 9.
Ay anneme bakalım. Annem kaç puan verecek bana?
İlla 10 mu alacaksın yani?
Seni çok seviyorum. Annem işte. İşte annem.
Evet, çok güzel olmuş.
Güzel, kötü demedik mi?
Yani
8 kötü bir puan mı?
biz dedik süper olmuş.
Bırakır mısın elindeki çatalı?
Yüksek puan vereceksin.
Çabuk yemeyeceksin sen. Niye oraya düşeni bile yedin?
Karnım aç.
Ha.
Yüksek puan vereceksin.